İyi mi bir?
Giy giy.
Çok mu kötü lan?
Yok ya.
Dur dur çıkarma çıkarma. Harbi mi diyorsun? Güzel, beğenmedin mi? Lan cash yazıyor bir şey var.
Yalnız ne diyor hadi be.
Çok kudretlisiniz. Kalp atışlarımızın sesi duyuluyor neredeyse.
Güzel oldu.
Fena oldu şakasız.
Çarpıcılık, müthiş etkileyicilik.
Bir şey diyeceğim.
Spor konusunda yalan söylemem.
De güzel geldi.
Spor konusunda yalan söylemem, arka fiziğim var.
Kışın niye giyemeyeceksin gerizekalı?
Yemin abi kar yağ.
Lan kar her yandan mı yağıyor? Alaska'da mısın oğlum?
Oğlum düzgün konuş.
Lan doğru konuş piç.
Burada yetmiş bin kişilik süper step ailesiyiz. Bir dakika beni dinle. Bak insanlara ayıp oluyor. Bak kadınlar var burada. Bak yapma. Yapma.
O yüzden emin olamadım.
Mi?
Bence Eda çok güzel olmuş.
<laughs> Abi oyuncu mu olsa?
Ya giymem diye korkuyorum. Vallahi diyorum bak giymem diye korkuyorum.
Lan illa giyersin mal mısın?
Lan en kötü ben giyerim, sıkıntı yok onda.
Alırım pişman olurum diye korkuyorum. Ver elini.
Saçım iyi mi şu an?
Burayı niye kapat?
Şeyi kime verdim? Ha sende mi?
Burada.
Kuzen çok kararsız kaldım biliyor musun?
İşte bu ya, işte bu ya.
Bence İyi mi şu an? Makara mı ciddi mi?
Makinesi.
Değil mi, çok mu faça?
Makinesi.
Harbi mi diyorsun? Kartı ver, oğlumu alıyorum diye ben alayım. Neyle ödeyeceğiz? Rica edeyim birinden.
Ama yanında biz varken sen de hatta yani biraz garip durmaz mı bu? İhtiyacımız var gibi durmuyoruz.
<laughs> Sahiden ya. Sahi sahi.
Sahi sahi.
Sahi sahi sen bilmiyorsun, yoktun o zamanlar. Sahi sahi'nin hikayesi çok başka.
Ne biçim konuşuyorsun oğlum?
Sahi mi söylüyorsun şu an?
Boşa yaşıyoruz amına koyayım. Almanca versene.
Harbi mi?
Harbi harbi.
Hallo, ich bin Burak.
Ne oldu? Bici bici yaparım. Pregabalin de Kürt gibi kokarım.
Korkarım.
Boyuna bak.
Yalnız sana bir şey diyeyim mi? Şu giden lavuk var ya, kısa olan.
Ha.
Senin götü fena kesti. Niye bilmiyorum. Ama böyle bak böyle geçiyor.
Neler diyorsun ya?
Yalan söylüyor ya.
Allah çarpsın sana yalan söylemiyorum.
Benim götü.
Yani şuradan itibaren sana bakarak böyle.
Birader yani.
Ne yapıyor diye bakmıştır belki, elinde telefon tutuyor ya.
Yok gay zaten belli, yanındaki arkadaşı da gay de.
Abo.
O yüzden diyorum zaten sıkıntı o diye.
Oğlum lan bir Taksim'e geleceğiz diye götten vereceğiz. Aa keşfet lan.
Yaşamak sorun oldu, hayallerim kayboldu.
Abi bizi çekti, haberiniz olsun da.
O ben değilim ki.
Kim ya? Nerede?
Hangi orospu çocuğu lan o?
Nerede? Hangisi oğlum? Lan konuşsana. Amına koyayım. Aa abi bizi çekti diyorum. Hangisi diyorum? Bak bizi çekti diyor. Hangisi diyorum böyle yapıyor.
Ne oluyor amına? <laughs> Sen ne yapıyorsun ya? Kız görünce adam kontağı kapatıyor amına koyayım.
Oh yeah man. Strawberry fucking bitch. Hadi gidelim.
Tişörtün mü yırtık senin bir de?
Ben yırttım, yeni yırttım ya.
Vallahi. <laughs> Gidiyor mu?
Hı.
Bakayım Barkın gözyaşlarım diliklere.
Barkın gözyaşlarımdan ama Çok Çok gencim.
Sen ooo bu metçi. Kollara bak. Damarlara bak.
Sebep ölüm değil. Öldüm çok fazla düşman oldum. Çok fazla sarhoş. Aklım bazen kayıtta. Senin hadi zor çeker beni ve lanet. Yeah.
Abo sen aa kendini yiyor bu. <laughs> Anahtar.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Bin bin bin. Bin bin bin. Bin bin.
Oğlum eve gidelim mal.
Bana ne ama? Lan da, saat dokuz buçuk liseye mi gidiyor annen? Yürüyüşe bak.
Anlamazdın anlamazdın, kadere de inanmazdın.
Biri bağırıyor sandım.
Çok iyi. Burası.
Normal.
Yerde mayınlar
var. Oğlum o fırlar.
Oğlum içeride yukarıda yeşil ışık yanıyor.
Abi uygulamada bir bok yok ya.
Beyler bir şey diyeyim, cinli mekanda yeşil ışık ne demek biliyor musunuz?
Evet.
Aç demek.
Hocam eve gideceğiz ya.
Şey diyeceğim.
Kanka biri...
Oha!
Biri biliyor.
Arda çabuk gel.
Cristiano gel.
Işık tutsana şuraya.
Oğlum bunu alak.
Evet, ünlü YouTuber Arda Kaplan, ünlü YouTuber abi, abi dilenmişsin abi, kaç para kazandın abi?
Ne sana taparım, ne seni ararım, ne trip atarım. Sen ne beni oyala, ne umarım. Ben o nazı çekemem. Aşk, aşk kızıl ötesi, yaralı müzesi.
Baba baba ne yapıyorsun baba? Gözlerime baksana kalmış o feri. iki iki dört ama sekizini yedim. Kafam içi boş, gereksiz hareketlerim. Her yere yeşil, her yere yeşilini ek açar.
Bir kenarda bir köşede görmesen de bak.
Tamam hadi gidiyoruz.
Yürü yürü bir daha yürü. Sadece bir tane Mekki gelecek. Bom diye bir yapıştıracak. Nasıl görecek?
Tıkandım.
Aha ölüyor. Hadi baba yaparsın.
Hadi baba.
İyi ki varsın bu koç. Dur dur o zaten görmüyor.
Siper et, iki elinde siper et.
Adam da herhalde
İyi ki doğdun Burak. İyi ki doğdun Burak.
Sönüyor sönüyor, üfle. Direkt tutuyor önce.
Mutlu yıllar.
Direği tutsaydım bir.
Direği tuttum da söylemiyorum ki onu.
Ha, doğru tabii.
Tutmadım bu arada.
Vallahi çıkar, ellemeyin.
Araba niye böyle?
Bana benziyor işte. Kombini görmüyor musun? <laughs> Soruyor musun ayakkabılara bak.
Şunu çek ya, şunu çek.
Ulan egzoz ne güzel amına koyayım.
Kanka McDonald's'a girek, video çek beni. Patates alıp yere atlayacağım.
Ya.
Şey yap.
Yemek yedikten sonra yapalım. Yemek yedikten sonra yapalım.
Aynen onu yapacağım. Sonra siz bir anda bağırmaya başlayın. Tamam.
Taksi lazımdır abi.
Vay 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 yarram hoş geldin.
Çünkü hep kolpadaydın. Agam sikerdi karını eğer kokmasaydı. Barkın Drake on the zip down. dört gram
On the ziploc. Fake it till you make the ve git annene sor. Üç dişim var, üçüsü de jackpot. What bu kız nerele? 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 What bu kız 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 What bu kız nerele?